Ekran kartına güncelleme gelmiş.
Hı. Hı. Ben ayrı atlayayım mı ya, araba bakayım. Burada araba bak size. Hı.
Sıkıldım ben. Oo, aldılar bakayım. Ananı satayım. Önünde silah mı vardı? Öldüm.
Kanka araba yok. Bir tane araba vardı, onu da çaldılar gittiler amına koyayım.
Burada sargı bezi vardı. Var sende mi sargı?
Kanka arabayla da yeni geliyor lavuklar.
Gidiyor. Ha, sen ileride.
Gidiyorsunuz mu siz? Buldunuz mu araba?
Yok ya. Eve girdik.
Hı. Daha yeni Poçinki tarafından gelen var, haberiniz olsun. Bottan silah aldılar. Size doğru geliyorlardı.
Alan burası. Araba bulursak sıkıntı olmaz. Ekran kartında güncelleme var Fırat. Muhtemelen sende de vardır. Bende de kasıyor şu an. Adam çatıda. Ben mi yanlış gördüm?
Hı.
Gece. Oo, bir kişi daha var.
Sürme sesi üstte.
Aman aman adam tam TikTok.
Oha! İkimiz aynı anda vurduk. Ya ben de vurdum. Ekran kartını bir güncellesin benim bakalım. Nasıl? Ha.
Evet. Ya boşuna mı atladık buraya? Kilisede adam var yalnız. Bana demedin mi? Terbiyesiz. Kilisede adam var.
Yapmamız lazım değil mi şimdi burada?
Hı. Çatıda kilise.
Aha.
Adamı bot sandım. Adam amına koyayım. Gerçek adammış. Var var. Kilisenin sol ucunda bak.
Gözüküyor. Bir tane çatı da var.
Hmm.
Çok iyi.
Oo, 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 hayır hayır hayır.
Evden mi çıkıyor maviden?
Şeyde var. Ha, evde var evde. Hı. Çattaki baygın. He, yakın mı?
Neredeler?
Buradan bir yerden çıktı ve vurdu. Direkt öldü ya bu.
Hı. <clears throat> Gel. Onlar geçti. Ahmet sen nereye gidiyorsun? Kanka siz de lootlanın, ben gideyim mi ya oraya?
Evet.
Hı. Aynen ölür düşeriz oraya. Kaç kişi var Ahmet? Gördün mü? Adam var mı yanında? Info var mı buggy'nin olduğu yer? Tamam gördüm gördüm. Bana oynuyor.
Siz biraz daha uzaklaşsınız.
Arabaya bindi. Tamam baygını saldı o. Yo, biri daha var. Var var, bir baygın, biri kaçtı kaldırmaya gitti karşıya. Biri daha burada. Bir baygın daha verdim.
Abi durdular da ben de öleceğim. Aa, kaçamadım kaçamadım. Amına koyayım. Fight üstüne nasıl geliyor bu yarrak kafaları ya? Anlamıyorum ki ben. Oğlum bunlar nasıl birbirini kaldırdı ya? Baygın var orada.
Ha, sesim geliyor mu? Alo. Sesim geliyor mu lan? Ses geliyor mu kanki?
Bana bir baygın verdi. O tuttu. Leşi çekti. Aferin.
Ses geliyor mu?
Huh.
Ananı sını siktimin çocuğu. Az önce niye yumrukladın he? Orospu çocuğu. E ben senin o ananı bacını sikeyim. Gel burada.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Fırat alacağım bunu.
I got supplies.
Başkanlar sizdeyiz.
98 bıraktım oraya ama. Fırat kasıyor.
Amına koyayım bir sürü takım geldi ya.
Güzel, güzel kastı.
Hı.
Neredesin?
<coughs>
La siz kart almadınız mı? Oho. Ben orada dolanıyorum duruyorum. Ben ne anladım biliyor musun? Bize loot bırakın diye anlıyorum ben.
Pires Hakan mıydı o? Drop düşüyor bak o tarafa doğru. Tamam vurdular lan onu.
Marked a location.
Oğlum, onları kim bombaladı herhalde.
Şurada
I'm recalling a teammate.
top sahasında bir tane kutu açılmadı.
He.
Açın isterseniz onu.
Thanks.
Hmm. Hiçbir şey yok ya. Araba buldum bak çıkalım diyor sana.
Biz şey yapalım Fırat. Yukarı araba bırakmıştık ya.
Araba var abi burada.
Ha, tamam o zaman. Bende 23 tane para var. Al kullan bunu.
Hı.
Gel markete doğru. Efendim paşam. Yolun karşısına geçmedik. Şu ilerisine gitmedik de.
Marked a location.
Kasıyor.
Burada da var.
Kasıyor kasıyor.
Buraya mı geliyor?
Watch out!
Hı.
Ama bak ama hep Ömer Asaf, Ömer Asaf beni şey yapıyorsun ya. Niye yapıyorsun?
Çocuklara geri gitmemiz yok mu?
Yarım saat oldu işte.
<coughs> Orada birbirlerine kaldırıyorlar daha şu işaretinde.
Bir şey diyeyim mi? Benim ekran kartı güncellemeye girdi. Oyun kapanacak ya. Efendim oğlum. Nereye geleceksin? Şapkanı nereye gidiyorsun? Ama gece oldu artık, uyuman gerekiyor.
Watch out!
Uyuman lazım, olmaz.
Drop vardı orada da. Drop solda var drop.
Marked a location.
Hı. Şuradan benzin bakalım ha. Hı. Oyun alanı dışında mı kaldı diyor. Bakmışlar lan buraya. Aha şurada bir 4x var. Onu nasıl alacağız? Araba yürüyor mu? Dur şurada da var.
I got supplies.
Hı. Buggy var burada.
I got supplies.
Ay aman koyayım, onu da mı almışlar? Hı.
Bu araba açılmıyor mu ya? Buradaki araba yazmıyor aç maç diye. Kapıları da kapalı. Yanında loot da yok. Ya da biri aldı gitti. Kapıları kapalı mı duruyor ki bu? Hı. Kanka benzin buldum bir tane. Hı. Basıyorum. Hı. Bastım da çok gitmez ha. Hı.
Ya ekran kartı güncelleme yaptı ya.
Watch out!
Oğlum millet oyun alanı dışında kalıyor ya. Nerede ki bunlar amına? Hı. <clears throat> Bastı. Nerede adam var solda.
Help!
Kanka canı bir. Aynen. İçeride biri daha. Adam. Adam moruk.
Puh. Cover ke. Kit yok ki. Neyse sargı dönelim. Tamam geliyorum. Bunların lootundan faydalanalım ya. Bir sikim yok.
Thank you. Marked a location.
Thank you Ahmet. 6x alan siz. Var var M4 var orada. Ofenk de var. Hı. Bende iki tane boost var.
I got supplies.
Zor zamanlara saklıyor. Gidek mi? Hı.
I got supplies.
Gidiyor mu? Durdu. Bizim araba olmuyor. Oğlum desene tava atacağım diye ne bileyim amına. Oğlum ne bileyim böyle fantezi yapacağını. Kanka sargı margı en azından. Devam morukçum. Yelek de yoktu da bir kırık varmış çocukta da onu aldık. Bu. Amına koyayım yokluklarla savaşıyoruz ya. Önümüzde adam var lan. Kasıyor kasıyor. Kesin evler dolu.
Ben böyle hayatta nasıl kalmışım lan tam alanın ortasına doğru. <laughs> Girdim valla.
Vallahi girdiysen lazımsın ha. 26 kişi var daha.
Ben nerede saklanayım? 4 tane kit var. Bir arkası bir enerji var.
4 var burada moruk. 4x. Vallahi bizden iyi. Ben benzin aldım.
Bir tek. Gerçi 5 elmas da varmış ama.
O 4 kiti birer tane paylaştırmaz mısın abi? Kardeş payı.
Marked a vehicle.
Kanka araba yanıyor.
Hepsini vereyim, ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsunuz ya.
Marked a location. I got supplies. Marked a location.
Hı. Ahmet lootlarımıza gidebilirdik lan sola. Orada bir alayda adam öldü ama. Gerçi dediğin gibi onda da bir şey yoktu. Ön taraftan atıyorlar ya. Şurada adamlar. O tepeyi almamız yok mu?
Marked a location.
Ben bir bakayım da. Dur.
Marked a location.
Arabam var onda da.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Ben buradan görebilir miyim onu? Tepeden.
Kanka oraya buggy gidiyor bir tane tek kişi. Arkadan araba geliyor bak, gitmeyin gitmeyin.
Marked a location.
Arkadan araba geliyor. Tepeye çıkacak. Faruk abi senin oraya.
Help!
Ulan var ya.
Kanka yukarıda bayağı baygın baygın var. Yo yo üstümde.
Başka bir araba geldi. Ha pardon pardon pardon. Şurada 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 şurada.
There are enemies nearby. Save me!
Nasıl? Adam geldi, adam geldi.
Marked a location. Thank you.
Arka vuruyor, arka vuruyor. Ananı AVM var, AVM var. AVM'yi alın.
Ahmet mermileri çek gel.
Abi <laughs> koşarken drop çıktı karşıma.
Ahmet mermileri çek abi benim. Hı.
Watch out! Watch out! Watch out!
Arkamız var. Hı. Tamam arkaya ben bakıyorum. Siz ön tarafa.
Marked a location.
Marked a vehicle.
Araba sarı arabanın orada. Amına koyayım pingini sikeyim senin. Dört kişiler lan. Yo yo, biri önümde, drop'un orada. Çoğunluğu drop'un orada. Baygın bir. Kanka öldüler. Daha adam var, daha adam var ağaçta. Ölmedi. Önündeki ağaçta sol. Adam
Help! Watch out! Help!
Allah sikeyim. Tamam, devam edin siz, devam edin. Beni düşürdü. Yatmış oraya amına kodum.
Yok yok.
Sürünüyorum sürünüyorum.
Alana yetişirsiniz ya.
Thank you.
Kanka evlere inmiş adamlar. Hı. Adamlar evde ha. Oğlum risk almasaydım boş yere. Sol tepe var ananı alan bizde. O ne arıyor la orada?
Yok. Şeydeydim. Ahmet'teydim.
Thank you.
Ne yapıyormuş orada?
Watch out!
Yukarı mı çıkalım burayı mı? Hı.
Lan adam var. Ulan, pardon.
Marked a location.
Hı.
Help!
O
Ahmet solundaki ağaçta. Hı.
Thank you.
solda.
Hı.
Thank you. Watch out! Marked a location. Help!
Amına kodumu ya. Uzi var.
Watch out!
Dibimde. Bunun arkalaması kötü oluyor. Aşağıdan dolandı kesin bu ha. 4, 25, 31, 32 kill. Fenasın başa belasın.